Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere İzmir'den selam veriyorum. Çünkü biz kısa bir tatil için İzmir'e geldik. Okullar ara tatil oldu biliyorsunuz. 15 günlük bir tatilimiz var. Antalya'ya gideceğiz. Antalya'ya gitmeden İzmir'e uğradık. Burada bir gece otelde, termal otelde kalıp konaklayıp ondan sonra Antalya'ya devam edeceğiz. Burası termal bir otel. Bizim yıllardır bir alışkanlık <laughs> olarak sürekli geldiğimiz bir otel. Sadece bir pandemi döneminde bir 3 sene ara verdik. Yani bir 3 senedir gelmiyoruz. Bu sefer de buraya gelmek istedik. Hem çocuklar dinlensinler hem biz dinlenelim termal havuzda. Hem de onlara bir değişiklik olur diye Antalya'ya gitmeden önce buraya da uğramak istedik. Otel böyle İzmir Balçova'da. Şöyle bakın, şurada bir orman, küçük bir dağ var. Çok güzel, sakin bir otel. Biz çok beğeniyoruz. Çok severek ve beğenerek geliyoruz. Şimdi size biraz odayı göstereyim. Şöyle biraz dışarıdan etrafı göstereyim. Bakın şöyle. Şöyle daha var. Burası otelin girişi. Burası da standart bir aile odası. Bir tane iki kişilik yatak, iki tane de tek kişilik yatak var. Bizim ikizler için herhalde koymuşlar bunları. Bu şekilde. Böyle aynası var. Şurada bir televizyon var. Burada bir elbise dolabı ve buzdolabı var. Bu şekilde. Burada küçük bir su ısıtıcı, kahve fincanı, kahve, çay. Şurada çerezler var. Onlar ayrıyeten ücrete tabi diye biliyorum. Şurada şöyle küçük bir elbise dolabı. Şöyle. Şurada da bir banyosu var. Bizimkiler yok herhalde. Şöyle şurada bir küvet var. Ekstradan da şurada bir duşakabin var. Şurada da bir klozet var. Bu şekilde lavabosu, şampuanları, kremleri, selpak mendilleri koymuşlar. Küçük de bir saç kurutma makinesi var. Lavabosu, banyosu bu şekilde. Böyle giriş. Biz henüz yeni geldik. Yerleşme aşamasındayız. Birazdan akşam yemeğine ineceğiz inşallah. Odası bu şekilde. Gayet rahat ve geniş bir odası var. Çok güzel ve temiz bir otel.
Bu şekilde. Akşam yemeğine gideceğiz ama Hüseyin Emir'le Ayşe Talya <laughs> televizyondan ayrılamadı. Film ne? Hüseyin Emir ne izliyorsun? Ne bu filmin adı? Ayşe Talya filmin adı ne?
Sporcular ortaya. Ya hocam bitireceksin bizi
Bilmiyor musunuz filmin adını?
Adama bakar mısın?
Ağzına Recep İvedik.
Centilmence bir maç olsun. Centilmenlik olsun hocam ya.
Hadi, hadi yemeğe gideceğiz. Hani acıkmıştınız?
Hayır bu.
Hani çok acıkmıştın? Hadi gidelim o zaman, geç kalacağız. Yemekten sonra da havuza gideceğiz hadi. Haydi anneciğim ayakkabını giy.
Ha şu box'u izliyor.
Şuna bak nasıl bakıyorlar ya. Hem de yakından bakıyorsunuz bak, gözleriniz ağrır. Haydi anneciğim.
Hadi gidiyoruz hadi.
Hadi ben gidiyorum. İnsene. Aşağı iniyoruz.
Ha kartımızı gösterdik.
Göstermiyormuşsun normalde.
Neden göstermiyoruz?
O kız bilmiyormuş.
Niye?
Kart okutmaya çalışmış.
Aa.
<laughs> Hüseyin Emir.
Aa geliyor.
Hadi gel burada mı? Oo, indik.
İndi. Puf sürpriz.
Hoppala.
Bakın bir an geldi.
Bir anda indik aşağıya. Şimdi lobi iniyoruz. Bak şurada Türk şey var, uçak var.
Evet biraz sen diyordun.
Hüseyin Emir şu atı hatırladın mı? Küçükken bu atla sizin fotoğrafınız vardı.
Şurada da uçak var.
Gel hadi yine çekeyim mi fotoğrafınızı?
Hayır.
Gel. Bu atla fotoğrafınız vardı küçükken, hatırladın mı? Resim yapacak mısınız biraz? Hadi gel biraz resim yapın. Beklerken yemeğe gel. Gel biraz resim yapın. Burada da şöyle bir çocuk oyun odası var.
Neden yemeğe gidiyorduk anne?
Oo, çizgi film de var Hüseyin Emir, gördün mü? Burada böyle masalar var. Masalara boyalar koymuşlar. Orada da böyle boyamak için resimler çıkartmışlar. Oyun hamurları var. Balonlar var.
Geri dönelim baba. Baba geri dönmemiz gerekiyor.
Niye?
Şimdi burada oturalım. Yemeğe yarım saat var.
Osman Gazi Orhan Gazi.
Anne. Geri dönmemiz gerekiyor.
Tamam gel alalım.
Şurada bir piyano.
Hepsi yüzünü geliyor.
Hüseyin Emir dayanamadı. <laughs> Çok acıktı. Tamı tamına saat 7'de aşağı iniyoruz. Çünkü çok acıktık değil mi?
Ama sabah yemeği böyle mi yeniyor?
Evet.
Şimdi
Daha açılmamış.
Daha önce ben buraya gelmiştim, hatırlıyorum.
7'de mi 7.30'da mı? Ha, yazıyor orada 7'de.
Yakın gözlü, diğer üst tarafı da şey falan ona alışamadım ben.
7'de açılacak.
Hadi oraya.
Girme oraya. Ne var orada? Gel gel, oraya kadar girmek yasak, gel.
Yani kendi başına yakın gözlü
Gel. Ne var? Hazine mi buldun? <laughs>
göremiyorum mesela.
Ama basma çiçeklere.
Genel.
Gel. Hadi gel.
Ama çok düşük miyop değil de Tolga benimki astigmat.
Hüseyin Emir'cim gel.
Miyop yok bende. 1.75 falan.
Bana bak. Gel hadi.
Yok, duymuyorum, duymuyorum.
Evet, ne vardı orada? Ama bunlar çay mı?
Evet, çay. Burada salatalar var. Burada. Ha, yemek işte.
Bunu istiyorum ben.
Tavuk var. Kroket var. Et yemek ister misin?
Anne.
Efendim.
Şurada çıkar.
Gel. Efendim.
Ya.
Ne yemek istiyorsun?
Baba gel.
Aa bak pizza var. Hüseyin Emir'cim.
Ne?
Pizza.
Abi siz kaç kişisiniz?
4.
Biz dört.
Tabağı bana ver, ben size orta yapayım.
Ha olur.
Hı? Siz onu da bana verin.
Gel. Bir şey. Bu ne anne?
Burada tatlı sütlaç. Bak.
Bunun üstündeki ne? Bunun üstündeki.
Hangisinin üstündeki? Çilek.
Elleme öyle öyle yapma.
Baba niye bu
Gelin alırız.
Evet, yemeklerimizi aldık. <laughs> Ayşe makarna yiyor ve mısır yiyor. Sen ne yiyorsun anneciğim? Tavuk yiyor Hüseyin Emir. Benim yemek tabağım bu. Salatam ve çorbam.
Afiyet olsun. Afiyet olsun anneciğim. Herkes şu anda o kadar aç ki. <laughs> Herkes yemeğe odaklanmış bir vaziyette. Hadi o zaman bize afiyet olsun. Hüseyin Emir tatlıya geçti bile. Hüseyin Emir'cim o tatlıların hepsini yiyecek misin? Onların hepsini yiyebilir misin? Hangisini yemek istiyorsun onu ye. Ayşe'cim sen ne yiyorsun? Ayşe Talya sütlaççı. <laughs> Afiyet olsun. Yemeğimizi yedik, şimdi tatlı ve çay faslındayız. Ben şerbetli tatlı severim. Nereye gidiyorsunuz? Evet.
Biliyorum.
Şimdi havuza gidiyoruz. Termal havuza.
Nasıl da bildi?
Tamam, sessiz sessiz. Sessiz.
Şurada.
Havuz delisi bunlar ya. Yaz kış havuz delisi. Koşmayın, düşersiniz. Nereye gidiyorsunuz Hüseyin Emir?
Bay bay.
Kolluğunu da almış.
Bay bay Atatürk.
Siz kolluğu niye aldınız? Yüzme bilmiyor musunuz?
<laughs>
Günaydın. Biz kahvaltıya iniyoruz. Ayşe. <laughs> Uyanamadık tabii.
Araba kafasını.
Burası da otelin bahçesi. Hüseyin Emir galiba çiş yapıyor. Gel. <laughs> Gel, rahatsız etme annen. Ay geliyor bak, annesi de geldi yanına. Bak bak annesi geldi. Hüseyin Emir.
Hayır. Kakasını yapıyormuş.
Yavrusu geldi.
Kedicik kakası.
Kakasını yapıyor bak, gördün.
Kakasını yapıyor mu?
Bak üstünü örtüyor, görüyor musun? Hay bak ana açtı orayı. Neyse hadi gel. Burası havuz. Gel bak arkada bahçe var. Gel buraya gidelim gel. Hüseyin Emir. Hüseyin Emir gel. Gel. Dikkat et düşersin.
Anne bu havuza da mı giriliyor?
Oraya yazın giriliyor. Şimdi kış ya. Yoksa üşürsünüz. Bak havuz zaten temizlememişler. Girilmediği için. Ama suyunu boşaltsalarmış keşke.
Evet. Suyunu boşaltıp yeniden doldur.
Çocuklar falan düşer. Evet. Bak burası da sinek restoran.
Vay.
Burası da çok güzel bahçe burada.
Hadi gezelim diye.
Duşlar ve lavabolar var.
Burası ne söylüyor? Erkekler tuvalet.
Evet.
Aslında
Gel.
park.
Gel.
Burada.
Tamam gel gideceğiz.
Anne parka gideceğiz.
Tamam buradan gidelim gel. Buradan da yol çıkıyor ya.
Anne şuraya.
Tamam buradan da merdiven var.
Aa bu tarafa. En sevdiğim. Aa Ayşe burada bir yere gidiyoruz. Hazine bulacağız. Bu tarafa doğru git. Aa kulübesi. Koş.
Oo yangın var orada bak. Ateş yakıyorlar.
Hadi. Anne dur. O çoban.
Burada eski bir yapı var.
Anne.
Gel şu eski yapıya bir bakalım o neymiş.
Hadi parka gidelim. Anne parka gidelim.
Gel bak burada eski bir ev var. Neymiş bakalım gel.
Çobanlar sessizce kaçıyoruz. Hadi.
Merak ettim.
Nereye gidiyor ya?
Ay, yıkılmış mı anne?
Evet, eski bir ev.
Anne dur.
Bak.
Ay.
Çok eskiden belki burada insanlar mı yaşıyordu acaba?
Bence de deprem olmuş olabilir.
Bir yerine not da düşmemişler.
Çok yüksek. Aşağı inemez. Anne deprem olmuş olabilir. Anne bu yalan neresi?
Elem anneciğim gel. Hadi gel gidelim. Evet, biz tatilimizi yaptık.
400 metre sonra Fuat Köprülü Sokak istikametine doğru sağa dönün.
Otelden çıktık. Nereye gidiyoruz şimdi?
Antalya.
Antalya'ya gidiyoruz. Antalya'ya yolculuğumuz başladı. Hadi bakalım.
Antalya'da çok çok video çıkırsın.
<laughs> Çekeriz. Antalya'da çok video çekeriz inşallah.
Eymen'e bile gitmişsin.
Tamam, Eymenlere gittiğimizde de.
Ama Eymen'e gittiğimizde Lesme'yi götürüyor.
Tamam annem.
Çünkü orada oyun oynarken yırtılır.
Tamam. O zaman bize iyi yolculuklar. Şimdi hala İzmir'deyiz. Yolumuzu arıyoruz. Bulunca devam edeceğiz. Antalya'da görüşürüz.